Maalesef bugün hayatını kaybetti. Sabah gazetesi yazarı Sayın Yüksel Aytuğ telefon attığımızda. Yüksel Bey, başımız sağ olsun. Maalesef Türkiye'nin hakikaten Hülya Hanım'ın da az önce söylediği gibi yerine kolay kolay kimsenin konulamayacağı bir ismini daha kaybettik. Neler söylersiniz?
Vallahi Hülya Hanım'ın <clears throat> bahsettiği her şeye katılıyorum. Ee, hakikaten çok acı bir kayıp Türk sineması adına. Ee, dünya standartlarında bir oyuncu olduğunu hemen söylemem lazım. Gerek fiziksel özellikleriyle, gerek yeteneğiyle hakikaten e, dünya standartlarındaydı. Biraz daha efendim Avrupa'yı bir e, tarzı, havası vardı. E, hani bizim ülkemizde çok fazla sarışın e, oyunculara rağbet yoktur. E, ama o e, yeteneğiyle bunun üzerinden geldi, hakkından geldi. E, çok önemli eserler kazandırdı e, Türk sinemasına. E, sadece oyunculuk yeteneğinden bahsedersek ona büyük haksızlık etmiş oluruz. İnsani vasıfları son derece gelişkindi. E, yardımseverliğiyle, üstün vicdanıyla, anneliğiyle her şeyden önce e, gerçekten örnek e, sanatçılardan biriydi. E, dört yapraklı yoncadan geriye iki yaprağımız kaldı. Onlara gözümüz gibi bakalım. E, Filiz Akın'ın insanlığından bahsetmiştim. Eşine adeta bir bebek gibi baktığı günleri hatırlıyorum yakın zamanda. E, dedim ya, e, iyi bir oyuncu, iyi bir anne ve hepsinden önemlisi çok iyi bir e, insandı Filiz Akın. E, yerinin doldurulmasına zaten e, imkan yok. E, ama e, bu duruşuyla, bu asaletiyle, e, yeteneğiyle ve duyarlılığıyla e, genç e, sinemacıların, oyuncuların e, özellikle örnek almasını diliyorum. Hülya Hanım bakın e, ne dedi demin? E, bizim aramızda büyük bir rekabet olmasına rağmen bu dostluğumuzu hiçbir zaman zedelemezdi. Birbirimize her konuda yardımcı olurduk dediler. Hakikaten dört yapraklı yoncanın arasında e, ben hatırlamıyorum böyle bugünkü gibi sığ polemikler, efendim laf sokmalar, atışmalar, birbirinin kuyusunu kazmalar. Asla böyle bir şeye şahitlik etmedim. E, işte bu da onların e, niteliklerini, vasıflarını ortaya koyan önemli e, özelliklerinden, erdemlerinden biriydi. E, Allah'tan gani gani rahmet e, diliyorum. Ailesinin ve sevenlerinin başı sağ olsun. E, Türk sineması için büyük kayıp.
Evet.
Çok teşekkür ederim Yüksel Bey. Değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için.
Ben teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun, tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Filiz Akın hayatını kaybetti. Uzun zamandır hastalıklarla mücadele ediyordu ama Eylül ayından bu yana da durumu biraz daha ağırlaşmıştı. Ocak ayından beri de İstanbul'da da tedavi görüyordu. Cenaze bilgilerine ilişkin sıcak bilgiler gelirse cenaze bilgisini de ilerleyen saatlerde paylaşacağız.